Güneş bilinci, sizi rahatsız eden hiçbir olayın gerçekleşmeyeceğinin garantisini verir. Çekim gücünü zaman ve mekanı şekillendirerek ve bütün bunların güneşi çevreleyen ışık gibi etrafımızı sarmasını sağlayarak olan her şey ile tam bir uyum içinde yaşarız. Üçüncü çakra bize erdemlerimizi gösterir. Dengeli bir şekilde gelişmemişse kendimizi güvensiz hisseder, egomuzu koruyabilmek adına önümüze çeşitli engeller, düşünceler ve inançlardan oluşan setler çekeriz. Buradaki asıl sorun, üçüncü çakranın temelini teşkil eden o iki seviyenin dengede olmayışıdır. Birinci ve ikinci çakramızı dengelemeyi başardığımızda egomuz ile ilgili sorun yaşamaz, kişiliğimizi sağlam bir zemin üzerine inşa edebiliriz. Güneş bilinci aslında alışık olduğumuz ve kişiliğimizi oluşturan bilinçtir. Hepimizin içinde yaşadığımız bu merkezde ben bilincini hissetmek çok önemlidir. Bu merkez sağlıklı, iyi, güçlü durumda olduğunda rahatsızlık olasılığımız azalır. Karşımıza düşmanların çıkma olasılığı azalır. Herhangi bir sorunla karşılaşmayız, zira burası bizim için en önemli bölgedir. Annemizle ve evrenin tamamıyla göbek bağımız vasıtasıyla bu nokta üzerinden bağlanırız. Üçüncü çakra, konuşmamızı sağlayan beşinci çakra yani boğaz çakrası ile ilişkilidir. Burası konuşma yeteneğimizle kişilik merkezi enerjimizi birbirine bağlayarak ortak oluşumun meydana geldiği zihinsel alandır. Bizler doğamız gereği zihinsel varlıklarız. Kafamızın içinde yaşar ve kendimizi ifade edebilmek için Solar Pleksus, üçüncü çakramızı kullanırız. Bu da tavırlarımızda kendisini gösterir. Eğer babamızın baskın ve üzerimizde güçlü bir etkisi olan birisi ise kendimizi bu yaşamda sıkıştırılmış hissederiz. Ancak kendimizi herkesten daha üstün hissettiğimizde karşımıza bizden daha baskın ve daha güçlü birisi çıkana kadar bu durum kendisini bir tür ego problemi olarak gösterir.
Boğaz çakrası kendimizi ifade etmemizi sağlar. Sahip olduğumuz enerjiyi bu sayede dile getiririz. Bunu da sürekli bir şeylerden endişe duyarak ya da şikayet ederek yaparız. Solar plexus, karın çakrası yani üçüncü çakra hiçbir şeyden şikayet etmez. Her şeyi açıklıkla ve parlak bir biçimde görür, güçlüdür. Öz temasıyla uyumlu olmayan, yani doğru olmayan bir şeyle karşılaştığında onu düzeltip yoluna devam eder. Bu güçlü solar plexus özelliğidir. Solar plexus güneş sinir ağı yani karın bölgesi zayıf olduğundan yaşamımızdaki sorunların nedenini arar dururuz. Ve bu da sorunu daha da büyütür çünkü bir şeyleri yoluna sokmak için gereken enerjiyi kaybederiz. Üçüncü çakra metabolizmamızı, sağlığımızı, bedenimizde olan her şeyi, maddi evrende olan her şeyi düzenler. Ben kimim sorusunun yanıtı üçüncü çakrada güneş merkezimizde yatar ki aradığımız budur. Bu noktayı bulabilmemiz için topraklanmamız, dünya ile bağlantı kurup gevşememiz gerekir. Üçüncü çakramızı aktive ettikten sonra hissedeceğimiz ilk şey cesarettir. Cesaret asil bir histir. Sıcaktır, nazik ve pozitif olmak, huzur ve istikrarı korumak ve başkalarının desteğini almak istiyorsak cesur olmamız gerekir. Üçüncü çakra, güneş sinir ağı, solar plexus bölgesi sürekli odaklanır ve nabız gibi atar, merkeze odaklanır ve oradan genişler. Sonra tekrar ortak paydayı bulmak üzere merkeze döner ve tekrar genişler. Üçüncü çakraya girdiğimizde nabız gibi ritmik bir şekilde atan bir oluşum içine gireriz. Güneş asla uyumaz. Üçüncü çakra da asla uyumaz. Hep var. Gerçekliğimizdir. Üçüncü çakranın gelişimine yönelik iki egzersiz vardır. Bunlardan biri içsel durumumuza yani merkeze doğru hareket eden kısma, diğeri ise dış dünyaya yöneliktir. Her iki egzersiz çok basit ve etkilidir. Birinci egzersiz. En iyi yatar pozisyonda yapılır.
Gözlerinizi kapatın ve kendinizi bırakın. Bedeniniz iyice gevşediğinde üçüncü merkezinize odaklanın. Daha sonra tamamen gevşemiş bir haldeyken bu üçüncü merkezi evrene bağlayın ve evrende seyahat ettiğinizi hissedin. Tamamen gevşediğinizde adeta dünyanın merkezinin çevresinde saatte iki bin kilometre hızla güneşin etrafında yüz sekiz bin kilometre hızla galaksinin etrafında saatte yedi yüz doksan bin kilometre hızla dönmenin dışında başka hiçbir şey olmaz. Bunlar gerçek hızlardır. Biz de bunun bir parçasıyız ve üçüncü çakramız vasıtasıyla bunu hissedebiliriz. Bunun farkına varın. Bu bizim hayal ettiğimiz bir şey değil, bir gerçek. Bu mutlak gerçekliğin ta kendisi. Üçüncü merkezimizdeyken evrende süzüldüğümüzü hissedelim. Böylelikle karın merkezimizdeki nabız atışını hissedebiliriz. Evrenle bağlantıda olduğumuzu hissettiğimizde üçüncü çakramızda, solar plexusumuz, güneş sinir ağımızda fiziksel bir hassasiyet duyarız. Bu hassasiyet başta zayıf olsa da devamında bedenimizdeki fiziki titreşimi hissederiz. Üçüncü çakranıza odaklanın. Evren ile bağlantıya geçin ve kendinizi bırakın. Evrende süzüldüğünüzü, üçüncü merkezinizin aktive olduğunu ve özünüz ile hizalandığınızı hissedin. Eğer bu süreçte fiziksel sorun veya acı hissederseniz hemen gevşeyip bilincinizi genişletin. Her şeyin birdenbire nasıl dengeye geldiğini ve arındığını hissedebiliyor musunuz? Çünkü evren bizim en uyumlu versiyonumuzu biliyor. Başka bir deyişle evren bizim üçüncü çakramızda çekim noktamız, asla hastalanmadığımız, ilişkilerimizde parayla veya başka bir konuyla ilgili herhangi bir sorun yaşamadığımız bu noktada yer alıyor. Varoluşunuzun normal versiyonu mevcut ve bu versiyon içinizde.
Onu bulmak istiyorsanız tüm evrenin sizi ona taşımasına izin verin ve içinizdeki bu noktayı hissedin. Cevap alacağınız bu titreşim olacaktır. Kendinizi bırakın. Uçtuğunuzu imgeleyin. Aslında bu bir hayal değil, gerçek. Bilincimiz buna alışık değil. Aslında her an uçuyoruz. Sürekli büyük bir hızla hareket ediyoruz. Bu hareket doğanın kanunu ve evrenin anayasası. Bu yasa ile temasa geçebildiğimizde her şey olması gerektiği gibi işleyecektir. Bu egzersizi her gün dört beş dakika uyumadan önce yapabilirsiniz. Tek başına iken yapın. Çünkü bedeniniz gerçekten sallanmaya ve titreşmeye başlayabilir. Ayrıca tek başına olduğunuzda daha kolaylıkla gevşeyebilirsiniz. Kendinizi bırakabilir, bedeninizin zaten olduğu gibi evrenin bir parçası olduğuna izin verecek cesareti gösterebilirsiniz. Bu yüzden günde bir kere yapmaya gayret edin. Acı hissederseniz bir yerde sıkıştığınız anlamına gelir, rahat olun ve bırakın. Evren yapacağını yapsın. Böylelikle güneş, Solar Pleksus çakranızda yer alan kozmik versiyonunuza ulaşabileceksiniz. Bu egzersiz sayesinde düzenli olarak bu deneyimi yaşayarak bilincinizi genişletebilirsiniz. İkinci egzersiz. Belli bir durumda bir şey yaratmak istediğinizde bu egzersizi yapabilirsiniz. Güneş çakrası her şeyi bütünün parçası olarak görmenizi sağlar. Bütün bilincinizi derin bir nefesle canlandırabilirsiniz. Derin bir nefes almadan önce düşüncelerinizin net olması gerekir. Derin bir nefes alın ve ne yapmak istediğinizi düşünün. Nefesiniz ile bu düşünceyi birleştirin. Ve üçüncü çakranızın buna nasıl bir tepki vereceğini izleyin. Endişe, korku veya başka bir sıkıntılı his duyarsanız derin bir nefes alıp evreninizde her şeyin yolunda olduğuna odaklanın. Bu egzersizi üçüncü çakranızın tehdit altında olduğunun bir işareti olan güvensizlik duyduğunuzda veya enerjiniz düştüğünde yapabilirsiniz.
Üçüncü çakranız iyi durumda olduğundan yaşamınızın hiçbir alanında sorun yaşamazsınız. Çünkü üçüncü çakra, solar plexus, güneş sinir ağı, karın bölgesi her şeydir. Her şeyin özüdür. Mesela iş yerinde ya da araba sürerken aklınıza bir düşünce takıldığında ve endişelenmeye başladığınızda evreninizdeki her şeyin yolunda olduğunu düşünerek hemen derin nefes alın. Nefesinizi içinize çekerken ve ne istediğinizi dile getirirken enerji seviyenizi yükseltin. Ciğerleriniz dolu haldeyken bu nefesin enerjisi olumlu düşüncelerinizi gerçekleştirebilmek için ihtiyacınız olan enerjidir. Genelde enerjimiz düşük olduğunda kendiliğinden derin bir nefes alırız. Fakat bu arada olumlu şeyler düşünmeyi unuturuz. Güneşin görevi kişinin kendi varlığının farkına varmasını sağlamaktır. Bu merkezin dengede oluşu tüm tabiat kanunları ile uyum içinde olmaya ve yüksek bir farkındalık geliştirmeye uygun bir temel sağlar. Sanskritçe'de Manipura, karın çakrası, solar plexus bölgesinin karşılığı, ışıldayan cevher, mücevher şehri anlamına gelir. Mücevher şehri. Kimliği egodur. Temel ihtiyacı bireysellik ve eyleme geçme ihtiyacı, ihtiyacımız olanı isteme hakkı, bireysellik hakkı, ana sorunu ise utanç. Mide bölgesinde solar plexusta yer alır. Beden ile bağlantısına baktığımızda üst karın, mide, karaciğer, safra kesesi, pankreas, böbrek üstü bezler, on iki parmak bağırsağı, güneş çakrası kişiye öz farkındalık hissi verir. Dolayısıyla gelişmiş şekliyle bireyin kalbidir. Güneş bizim özümüzü ve her şeyin merkezini temsil eder. Güneşin kütlesi, güneş sistemimizin kütlesinin yüzde doksan dokuzunu teşkil eder. Ve tüm diğer gezegenler güneşe doğru çekilir. Çünkü güneş bizim sistemimizin bilincini ifade eder. Burası eşi benzeri olmayan kişiliğin, o kişisel gücün ve özgüvenin geliştiği yerdir. Güneşi yani üçüncü merkezi uyumlu olan, dengede olan kişi kendisiyle rekabet içinde olmak isteyenleri değil, işbirliği içinde olmak isteyenleri kendisine çeker.
Çatışma durumunda kişi kimseyi incitmeden tavırlarını nezaketle, net bir şekilde ifade eder. Kararlılık ve özgüven gerektiğinde hayır diyebilmek, rahatlıkla seçim yapabilmek ve bu seçime uyabilmesini sağlayacak şekilde sınırlarını belirlemesini sağlar. Bu da kişiye güçlü bir iradenin getirileri olarak otokontrol ve öz disiplini verir. Güneş çakrası gelişmiş ve dengeli, uyumlu olduğunda kişi inisiyatif alabilir, kendi konfor alanının dışına çıkabilir. Güneş çakrasının amacı kişinin bilinçli iradesi, birinci çakra ile üçüncü çakra arasındaki fark bilinç düzeyidir. İşte güneş çakrasının amacı kişinin bilinçli iradesi ile ortaya eylem koymaktır. Birinci enerji merkezine yani Mars, buna ait eylemler tamamen içgüdüsel iken üçüncü çakraya ait eylemler kişinin riskin farkında olduğu fakat yine de harekete, eyleme geçmeye karar verdiği işte o bilinçli eylemlerdir. Bu yüzden spiritüel, ruhsal yoldaki başlangıç sermayesi yalnızca cesarettir. Burada mücadele verilmesi gereken en büyük zorluk pasifliktir. Güneş Koç burcunda yücelir. Bilinçli aksiyon arar. İlk iki çakra içgüdüseldir ve yer çekiminin etkisindedir. Bu yüzden eylemleri de otomatik olarak aşağıya yöneliktir. Üçüncü çakrada ise yer çekimine ve atalete karşı koyma ihtiyacı belirir ve bunun için kişisel irade ve çaba gereklidir. Pasifliği ortadan kaldırıp kişiye inisiyatif alma gücünü veren ise ateş elementidir. Güneş çakra, aldığımız besin ve enerjinin yaşam ateşi ve başarıya dönüştüğü metabolizmamızın tahtıdır. Bu yüzden güneş çakrasındaki bozulmalar, sindirim sorunları, gastrit, mide asidinin azlığı ya da fazlalığı, ülser, diyaframda ağırlık hissi, bazı besin gruplarına karşı intolerans ve şişkinliğe sebep olabilir. Kronik yorgunluk sendromu da burada ortaya çıkar. Çünkü içsel ateşin eksikliği enerji yakıtının yanmasını ve boşaltımını engeller. Ayrıca şeker hastalığına sebep olan karaciğer, safra kesesi, pankreas rahatsızlıklarını da sayabiliriz. Üçüncü çakradaki bozulmalar omuriliğe ve kişinin bedenini sabit tutma şekline de yansır. Çünkü kişiliğimizin gücü ile ilgili bilgi omurgamızda yer alır. Kişiliksiz insanlara omurgasız denmesi bu yüzdendir. Bu merkezin zayıf oluşu kişinin duruşunun eğrilmesine neden olur.
Üçüncü çakra güçlü ve dengeli olduğunda kişi istediği durumu yaratır. Çevreye uyum sağlamak yerine çevreyi şekillendiren kişiler olurlar. Bu kişilerde değişimi gerçekleştirecek irade, heves, inisiyatif alabilme gücü vardır. Soru sorma, risk alma, hata yapma ve tekrar deneme güçleri vardır. Herkesin içinde yaşamın anlamı ve amacını sorgulamakla başlayan ben kimim? Beni özel ve eşsiz yapan şey nedir? Buradaki rolüm ne? Yaşamımın amacı ne? Bu bilinç potansiyeli mevcuttur. Bu arayış kişinin özüyle daha derin bir bağ kurmasına yol açar. Herhangi bir spiritüel yani ruhsal yolda olmayan kişilerde bu arayış bilinen herhangi bir çözümün işe yaramadığı ve güvenin daha derin bir yerde temin edilebileceği kriz dönemleriyle başlar. Kişi yakalandığı hastalıkla birlikte kendisine ve özüne yakınlaşır. Güneş çakrası sağlık, canlılık ve şifa merkezidir. Enerjinin merkezidir. Güneş egzersizleri. Merkezlenme egzersizi yapıyoruz. Nefes alırken eller dördüncü çakra yani kalbin üstünde birleşiyor ve nefes verirken tüm enerji birinci yani kök ve yedinci en tepe çakraya doğru yayılıyor. Daha sonra eller yeniden kalp çakrası üzerinde birleştirilir, derin bir nefes alınarak yavaşça nefes bırakılır. Bu merkezlenme egzersizi dört kere tekrarlanması gerekir. Ne yapıyoruz? Merkezlenme egzersizi yapıyoruz. Nefes alırken eller dördüncü çakra üzerinde birleşiyor. Nefes verirken de tüm enerji birinci ve yedinci çakraya doğru yayılıyor. Daha sonra eller yeniden kalp çakrası üzerinde birleştiriliyor ve derin bir nefes alınarak yavaşça nefes bırakılıyor. Bunlar güneş enerji merkezi egzersizleri olduğundan işe kendi güneşinizin yani solar plexus ışığının ısısını ve cömertliğini yayarak başlayabilir. Bu sayede güneş gibi parıldamanın, verici olmanın, neşe saçmanın tadını çıkarabilirsiniz. Gevşek durumda olan elleriniz hafifçe kaldırılarak bedeninizin etrafında soldan sağa döndürülür. Elleri başın arkasına kadar götürülür ve yavaşça yere indirilir. Eller yere ulaştığında içe doğru döndürülür ve yavaşça yere indirilir. Ve çömelme pozisyonu alınır. Bu egzersiz yavaş yavaş keyfini çıkararak ve kendi ritminizi yakalayarak yapılmalıdır.